Arkadaşlar bize bak uşaktır. Bugün PES oynayacağız. Arkadaşlar, Euro 2020'ler geldi. Bakın, devam edeceğiz. Ay. Ne desek? Ya. Maça desek. Arkadaşlar açılı. Ya, Türkiye'nin kadrosu gelmedi ya. Türkiye'nin kadrosu gelmesi için uğraşıyorum burada. Arkadaşlar, rakip geldiğinde arkadaşlar, karşımızda İspanya var. Aa! Oley! Bakın ya. Mehmet Tekin. Mehmet Tekin kalede Mert Günok ya. Kalede Altay kalsın. Enes Ünal. Yok. Ozan Kabak. Tamam, kadromuzu iyi. Hadi ya. Başladı. Arkadaşlar. Arkadaşlar şey neydi? Maç birazdan başlayacak. Türkiye kadrosuyla oynuyoruz. Karşımızda İspanya kadrosu var. Orada müthiş efsaneler var. Başa biz başlıyoruz. Hadi bakayım. Hadi bakayım Türkiye. Yürü aslanım benim. Cengiz Ünder'in şans başladı. Cengiz Ünder. Cengiz. Pas Ozan Tufan. Ozan. Ozan Tufan. Ozan gidiyor. Ozan Tufan sıyrıldı. Ozan. Ozan. Burak. O nasıl bir gol Burak? Burak Yılmaz. Burak. O nasıl bir gol? Burak'tan müthiş bir gol. Burak. Dakika 4. Şık gol 1. Müthişse. Thiago, Fernando Torres. Carvajal. Rodri. Karşısında Cengiz. Şimdi bıraktı Cengiz Ünder. Cengiz kaptı Rodri. Rodri, Morata. Morata. Morata gitti. Ansu Fati, Hakan. Şahin geldi. Morata. Kaleci Altay. Altay Bayındır. Çağlar Söyüncü.
Zeki. Olmadı. Şimdi Morata. Morata, Morata, Fatih. Fatih kaleci. Rodri. Pası Fatih'e. Altay. Yine Altay. Altay Bayındır. Müthiş çıkarıyor Altay. Resmen panter oldu Altay. Şimdi Thiago. Thiago. Thiago geliyor top üstüne. Thiago vurdu. Çağlar. Cengiz'in de. Rodri indirdi ya Cengiz. İrfan Can. Pasa Ozan. Ozan Tufan. Ozan gidiyor. Ozan. Kendisi gitti Ozan Tufan. Ozan Tufan. Ozan. Ozan durdurulamıyor Ozan. Ozan durmuyor. Ozan Burak. Burak Yılmaz. Resmen yargıda gidiyor. Burak Yılmaz. Morata. Thiago. Fernando Torres. Fernando Torres. Morata. Morata Çağlar. Çağlar Söyüncü. Mahmut. Mahmut alamadı. Fernando Torres. Son anda giriyoruz araya. Şimdi Cengiz Ünder'i gördük. Cengiz. Geriye döndüler. David de Gea. Şimdi Thiago. Carvajal. Carvajal. Pası Morata'ya. Melih. Ozan. Ozan. Bıraktı Hakan'a. Hakan. Cengiz. Thiago. Thiago. Thiago Morata. Neresi Morata? Morata Altay. Altay. Resmen kalesine duvar ördü Altay Bayındır. Cengiz Ünder. Sağ kanattan gelecek atamaz. Cengiz. Cengiz'e geliyor atak. Cengiz Ünder. Cengiz. Çıkıyor top. Cengiz tutması mucize gibi bir şeydi. İnan Monga. Jogaye. Jogaye Rodri. Burak. Thiago. Thiago. Thiago Mahmut almadı. Fernando Torres. Fernando Torres İrfan'dan çıkıyor top. Fernando Torres taç kullanacak. Torres. Bıraktı Nihat'a. Nihat diyorum. Altay. Altay'ım her yerde Altay. Helal olsun. Ve maç ilk yarı 2-0 bitiyor. 2-0 üstünlüğümüzle bitiyor. Böyle bir üstünlük yok. Rakibin kadrosunda bir şey eksik ama. Ha, varmış pardon. Ramos eksik. De Gea çok çirkin gözükmüyor mu ya?
Şimdi ikinci yarıya İspanya başlayacak. İkinci yarıya İspanya başlayacak. Morata'nın vuruşuyla başlıyor. Rodri. Defko. Fatih. Ansu Fati. Şimdi Cengiz. Hakan. Hakan'la Burak Yılmaz. Burak Yılmaz kendisi gidecek. Burak. Burak. Ramos. Sergio Ramos. Rodri. Onun pası Morata. Rüz Morata. Çağlar almadı. Zeki aldı. Çağlar. Çağlar şimdi Zeki. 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 Şimdi baktı Cengiz'e. Cengiz'in pası. Burak Yılmaz ayağının dışıyla kaptırdık Sergio Ramos. Ansu Fati. Ansu Fati ayak dışıyla Morata'ya. Son anda Melih. Çok kritik bir dokunuş. Melih Demiral. Ansu Fati. Fatih Çağlar Söyüncü Fatih'e. Morata Melih. Yapma. Tekrar başlamış. Tekrar. Nazım. Hadi 1-0 2-1 öndeyiz derken Morata. Hakan, İrfan Can. Onun pası ya şimdi Carvajal, Ramos. Rodri. Saul. Fatih'e, Ansu. Ne çok arkadaşlar ama maalesef üf üf ya. Ben hala ama şey yaptı şey. 4. dakikada Burak Yılmaz o gol nasıl attım ya? Görüyorsun ya. 2-2 oldu. Ne uyuyorsunuz lan? Golden sonra bunlar uyumaya başladı ha. Aa! Tek Altay ya. O gol sezonu Altay'ın suçu değil, Melih'in suçuydu. Melih Altay'ın karnına vurdu ve Altay eline alamadı ve şeye gitti. Abi bunlar uyuyor. Ay bir dakika. Oyuncu değişikliği yapalım. Çocuklar tutuyor. Nazım. Nazım pası. İrfan. Can ya.
Kaybetmeden bile. Maç kaybedersem hepinize hesap soracağım. Ne kadar çok atak yaptılar ya. Lan! Lan geç lan geç geç. Son atak bizim olacak. Son atak bizim olacak. Ne? Ya ben böyle bir şans. Altay aferin. <laughs> Bir dakika ona bakmayayım. Abi. Suyuncu ya, Çağlar ya. Ne güzel topu tutmuştuk. Hadi Mahmut. Son atak bizim demedim lan. Şimdi Hakan. Lan Hakan ya. Abi ben oynayayım. Nerede vallahi billahi. Adamlar bir gol bulacak kesin. Altay direnemeyecek galiba. Of of. Hepinize hesap soracağım ben. Hadi. Eğer bu ataklar gol olsun var ya. Arkadaşlar bu nedir? Ben böyle basit bir gol olabilir mi? Böyle basit kaybediyoruz ya. Çok çıldırdım arkadaşlar. Buldum. Bir kere hadi yüzümü göstereyim. Allah Allah. Arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Bilmiyoruz. Kapattım. Görüşürüz arkadaşlar.